Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Kazan Maç T V ile ortak paylaşım yapıyoruz. Lütfen abone olup beğeni atalım ve topluluk bölümünde de aynı şekilde beğeni atalım. Orada da kazançları paylaşıyoruz arkadaşlar. Dünle alakalı biliyorsunuz ki arkadaşlar gol bahisimiz üç buçuk üst, dört buçuk üstü. Tabii ki altı artı olabileceği yönünden de zaten sinyaller veriyordu. Oynayan da olmuş onunla alakalı ama bizde üç buçuk, dört buçuk üstü, altı artı bizde yoktu. Şimdi bununla alakalı zaten dün de bahsettim. İstek üzerine paylaştım. Şimdi her zaman aynı şekilde tahminler olmayabilir. Bunu söyledim arkadaşlar sizlere. Her zaman emeğin karşılığı olarak üye olacaksınız. Üye olmuyorsanız, eğer kazanç sistemlerine dahil olmuyorsanız düzenli şekilde e, takip edip beğeni atacaksınız, abone olacaksınız. Tabii ki buranın paylaşımlarıyla e, YouTube kanalında paylaşımları aynı değil biliyorsunuz ki. E, buradaki yani üyelerin paylaşımları farklı arkadaşlar. E, her zaman da e, bunu sizlere söylüyorum. Kazanç sistemlerine dahil olacaksınız. Emeğin karşılığı olarak siz de bu emeğin karşılığı olarak karşılığını ödeyerek e, üye olacaksınız. Kazanmaya başlayacaksınız. Her zaman herkese elimden geldiği kadar yardımcı oldum ve yardımcı olmaya devam ediyorum. Şimdi e, şöyle bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. E, şimdi kazanç sistemleriyle alakalı biliyorsunuz ki özel bir kampanya yaptım. Bu kampanya doğrultusunda da e, kale tahmini biliyorsunuz ki haftalık dört bin T L. Kale tahminini arkadaşlar biliyorsunuz ki artık ayın yirmi sekizi bir aya e, Kurban Bayramı. Biliyorsunuz ki bayramlarda, yılbaşında, özel zamanlarda çok e, herkese yardımcı oldum. Yine aynı şekilde bayrama özel arkadaşlar kale tahmini e, olarak e, bir aylık olarak veriyorum kale tahmini on bin T L'den normal fiyatından düşük fiyatına veriyorum arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylüyorum. Bir hafta devam edecek kampanya. Kampanyadan yararlanın. Kale tahmini günlük tek maç arkadaşlar. E, direkt tahmin arasında tabii ki canlı da oynuyorsunuz. Çok pardon.
E, canlı da oynuyorsunuz. Canlı oynarken de zaten e, şunu söylemek istiyorum. Ekstra sizlere kazanç oluyor. Bazı arkadaşlar işte katlama üyeliği de aynı şekilde işte soranlar var. E, iki tercih veya üç tercih oluyor. Arkadaşlar katlama üyeliği haftada zaten ortalama üç dört defa kazanç sağladığı zaman tercihleri açısından yüksek oran e, geldiği için yeterli zaten oluyor. Tabii ki e, artık biliyorsunuz ki yüzde doksan bir altı tahmin kalmadı. Bu nedenle de artık e, ona göre zaten sistem devam ediyor. Kale tahminin kampanyası ile alakalı arkadaşlar bahsettiğim gibi kampanyadan yararlanın. E, bunu tekrardan ikinci defa yapıyorum. Biliyorsunuz ki iki günlük yapmıştım. Zaten yeteri kadar onunla alakalı katılım oldu. Tekrardan soranlar, isteyenler oldu. Sonuç itibariyle bayram geliyor. Kale tahmini günlük tek maç ve sizlere daha e, farklı şekilde yapabileceğiniz tercihler oluyor. Yani verilen sizlere tahmin gol bahisi, gol bahisiyle alakalı canlı da oynayabiliyorsunuz. Normal de oynayabiliyorsunuz. Hem isterseniz katlamalı oynayabilirsiniz. Atıyorum iki gün katlarsınız, dört gün katlarsınız. Sonuç itibariyle bir ay yani beş gün katlarsınız. Diğerinde günlük olarak kazanç sağlarsınız. Dün bununla alakalı zaten bir şeyler söylemiştim. Tekrardan bunu e, söylüyorum. Arkadaşlar sonuç itibariyle günlük tek maç maksimum e, atıyorum bir ayda e, yirmi tane gelse, hani en kötüsünden bahsediyorum size. Tabii ki yirmiden e, her zaman e, fazla geliyor biliyorsunuz ki yirmi altıda yirmi beş, yirmi dörtte yirmi dört, yirmi ikide yirmi bir devamlı bunu zaten burada paylaşımda yaparak yaptık. Yani en kötü yirmi yedi, yirmi sekizde aylık olarak kalır diye düşünüyorum. Ben size yirmi düz hesaptan söylüyorum. Ortalama iki orandan e, oynasanız günlük arkadaşlar. Genel olarak zaten bire iki verdiği için toplamda verdiğiniz günlük örneğin e, o bin lira deseniz bu işte otuz bin, otuz binin, otuz binin atıyorum e, on bini düştüğünüzde yirmi bin kazanç yapar arkadaşlar. E, tabii ki bunu arttırdığınız sürece iki bin olduğu zaman da biliyorsunuz ki bu kırk bin yapar, altmış bin yapar. Yani dün bahsettiğim gibi on bin on binde oynarsanız günlük olarak yirmi tanesi bile gelse zaten bunun çok üzerinde her zaman biz kanıtladık, kazandırdık. En kötü arkadaşlar e, kazanacağınız zaten dün de söyledim. En kötü yüz bin lira en kötü kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istedim. Katılın arkadaşlar. E, kazanç sistemlerine dahil olun. En azından düzenli bir şekilde sonuç itibariyle yaz geliyor. Herkesin yaz için genel olarak ihtiyaçları var. E, çeviride De çok güzel şeyler yaptık biliyorsunuz ki çeviri sisteminde. Çeviri sisteminde de inanılmaz kazançlar sağladık. Olası kombinasyonu zaten söylemeye gerek yok. Onda da inanılmaz kazançlar sağlandı. Şimdi arkadaşlar diğer bilgilerden önce hemen sizlere tahminleri ben söyleyeyim. Diğer bilgilere de ondan sonra devam edeyim. Zaten ekranda tahminleri görüyorsunuz. Erken olan tahminler de var. Bu erken tahminlerle birlikte diğer e, tahminlerle hepsi bir olarak. E, olasılık kombinasyon kazanç sistemi yine sekiz tane tahminimiz var. Peki bunları nasıl oynuyorsunuz? Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon kazanç sistemi toplamda sekiz tane tahmindir. sekiz ile on iki maç arası yapılıyor ve olasılık kombinasyon sistemi belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombin etmek anlamına geliyor. Dünyanın en kazançlı sistemleri arkadaşlar. Kazanç sistemleri. Başka zaten bizim kadar kazanan kazandıran yok. Ee, ben her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek kazançtır ve devamlı kazanmaktır. Oynadığınız süre boyunca eğer kar ediyorsanız bu büyük kazançtır. Çok kısa başka bir şey söylemek istiyorum. Bitcoin ile alakalı e, soru soran var. Şimdi arkadaşlar Bitcoin e, farklı, bilen var, bilmeyen var. Yatırım yapılabilir mi, yapılamaz mı? Hangisine yatırım yapalım? Şimdi bunlarla alakalı biliyorsunuz ki benim tespit ettiğim ve benim daha önceden söylediğim üç tane e, coin vardı. Üçü de aynı şekilde kazanç sağladı. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Atıyorum biri otuz, biri elli, biri yüz elli, biri iki yüz neyse e, bu şekilde kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Fakat e, biliyorsunuz ki tamamında kaybetme ihtimaliniz her zaman var. E, ve süre belli değil bu süreçte. Ama burada bu kazanç sistemlerinde iddiada biz bunu yani kat kat fazlasını günlük olarak kazanıyoruz. Bunu çok iyi e, anlamış olmanız lazım takip ediyorsanız. Yani hiç Bitcoin'le vesaire onlara yatırım yapmayla sakın girmeyin, uğraşmayın. Bu zaman Bitcoin zamanı değil arkadaşlar. E, hep e, kaynaklar var. Çok sağlam kaynaklar var. O sağlam kaynaklar işte e, reklamını yapıyor. Yok bir milyar dolar yatırmış, yok yüz milyon dolar yatırmış, yok bir milyon dolar yatırım yapmış. Arkadaşlar bunlar tamamen reklam. O bir milyon dolara yüz milyon dolar milleti parasını alıyorlar. E, o coin'den zaten e, katlıyorlar parayı. O yüzden arkadaşlar öyle şeylere girmeyin. Bir arkadaşımız bunu da sormuş. Bununla alakalı tavsiyem var mı tekrardan diye. Arkadaşlar gerek yok. Ben size önünüze kazanç sistemi koydum. Bu kazanç sistemlerinde zaten gözünüzün önünde her zaman kazanç sağlıyorsunuz. Ve günlük bütçenizi aşmadan üyeliğiniz süreci boyunca kazanabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan üyeliğin sürecinde kazandığınız rakamlardır. Ki küçük rakamlar değil, çok büyük kazançlar sağladık. Biliyorsunuz iki milyon kazancı geçti.
E, olasılık kombinasyon, çılgın oran ve diğer e, çeviri sisteminde de biliyorsunuz ki rekor kazanç sağladık. Çılgın oranda zaten e, bahsetmiştim. beş yüz bin üzeri herkes kazanç sağladı. Artı üç yüz küsür daha kazanç oldu. sekiz yüz üzeri bir e, kazanç oldu çılgın oranda. Bunun dışında zaten çeviri sisteminde de e, yüz beş bin e, kasayla ortalama bahsetmiştim. Zaten tekrardan, tekrardan söylüyorum. Aynı şekilde yüz beş bin liraya bir milyon üzeri kazanç sağlandı ve iki yüz on bin kasayla da aynı şekilde dört milyon üzeri kazanç sağlandı. Yine çeviri sisteminde kanıtlamış olduk. E, iki defa başarısız e, olduktan sonra e, çeviri sisteminde de yine rekor kazanca ulaştık. Şunu da söylemek istiyorum. iki yüz bin liraya, yüz bin liraya, üç yüz bin liraya bu kazançları arkadaşlar hiçbir yerde hiçbir zaman kazanç sağlayamazsınız. Ben her zaman söylüyorum, sabır, sabrettiğiniz sürece her zaman burada yüksek kazanç sağlıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, sisteme tekrardan geri dönelim. Olasılık kombinasyon sistemi dedik arkadaşlar. Belli sayıdaki maçı birbirine kombin etmek anlamına geliyor. sekiz ve on iki maç arası yapılıyor. Biz yine sekiz e, tahminden sizlere e, paylaşım yapıyorum. Peki nasıl oynuyorsunuz? Sağ sırasına göre oynayabilirsiniz arkadaşlar. Seçerek iki sabit bir farklı yapıyorsunuz kombinasyonları. Dörtlü kombinasyonda üç sabit bir farklı yapıyorsunuz. Beşli yaparsanız da dört sabit bir farklı. Her zaman iki tane seçtiniz arkadaşlar. Bir tane farklı oluyor. Tekrar o ikiyi kaldırıyorsunuz. Tekrar iki seçip bir farklı yapıyorsunuz. Bu şekilde üçlü, dörtlü de aynı şekilde arkadaşlar kombinasyon. Beşli de aynı şekilde yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunları yaptıktan sonra ortalama on iki tane kupon çıkıyor. on iki tane kuponda üçlü kombinasyonda, dörtlü kombinasyonda on üç kupon çıkıyor. Beşli kombinasyonda da on dört kupon çıkıyor. Genel olarak arkadaşlar yapabileceğiniz daha farklı ne var? Daha önceden de söylediğim gibi yedi sekiz sistem yapabilirsiniz. Misli eğer yedi tanesi gelirse de arkadaşlar misli değerini yedi tanesinin kazanmış olursunuz. Bu şekilde e, bunu da söylemek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi öncelikle kombinasyonunuzu yapın, sistemi oynayın. Ondan sonra içinden seçmek istiyorsanız seçin. Artı kupon yapın. E, şimdi e, bazı arkadaşlar yazıyor işte iki buçuk alt tahminleri hep iki buçuk üst oluyor. Ben işte ters oynadım, şöyle yaptım, böyle yaptım vesaire. Arkadaşlar belli olmuyor, her zaman da değil. Yani e, iki buçuk altlar iki buçuk üst oluyor olsa zaten iki buçuk altlar iki buçuk üst yaparız. E, bir arkadaş yazmış onunla alakalı. Yani öyle bir şey yok. Denk gelir. Her zaman olmaz ama arkadaşlar o. Yani bakıyorsunuz iki elli, iki altmış, iki buçuk üstü bulmuşuz iki tane. iki tane bir elli, bir kırk beş maç tersi olmuş, üst olmuş. Yani bunun bir önemi yok. Önemli olan yüksek kazançtır. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. E, maçları sırasıyla sizlere söylüyorum.
İlk maç arkadaşlar zaten ekranda görüyorsunuz. İlk maçımız iki buçuk üst. İkinci maçımız iki buçuk alt. Üçüncü maçımız iki buçuk üst. Dördüncü maçımız iki buçuk üst. Beşinci maçımız iki buçuk üst. Altıncı maçımız iki buçuk üst. Yedinci maçımız iki buçuk üst ve son maçımız da aynı şekilde sekiz ve son maç iki buçuk üst. Arkadaşlar <clears throat> çok pardon. Şöyle bir şey, e, özellikle e, iki buçuk altı sevmeyen kişiler için e, üstleri e, paylaşmaya çalıştım. Bir tane sadece iki buçuk altımız var. Onun dışında zaten diğerleri aynı şekilde iki buçuk üst. Şimdi bahsettiğim gibi kombinasyon olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, içinden seçip de daha sonra ekstra bir kupon oluşturabilirsiniz. Oranlar güzel, yüksek arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz iyice. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Bazı maçları biliyorsunuz ki arkadaşlar canlıya açıyorlar, bazılarını da açmıyorlar. Bunun yani önüne geçemeyiz. Elimizden de bir şey gelmez bununla alakalı. Ee, yapabilecek hiçbir şey yok. Tabii ki yurt dışı oynayanlar için sorun değil ama yurt içi yani yasaldan oynayanlar bununla alakalı sistem ediyor. Ama benim elimde olan da bir şey yok. Biliyorsunuz ki maç olduğu zaman da tekli olan maçları paylaşıyorum. Yani kalkıp direkt ikili veya tekli olanları buraya sizlere bilmeden etmeden o şekilde paylaşım olmaz. Burada bütün bültende işte en uygun, en yüksek olanları üyelere gönderiyoruz. Üyelerden e, en düşüklüğün bir altını burada YouTube kanalında sizlere paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. Ona göre değerlendirme yapın. Şimdi arkadaşlar bahsettiğim gibi kampanya yaptık. Kampanyadan yararlanın. Aylık olarak haftalık dört bin T L üyeliği olan kare tahminini biliyorsunuz ki arkadaşlar aylık olarak on bin T L'den veriyorum. Tabii ki haftalık olarak isteyen olursa aynı şekilde dört bin T L'den yararlanabilir. Bunun dışında arkadaşlar ilk hafta katlama üyeliğini beş bin T L'den veriyoruz. İkinci hafta on bin T L'den devam ediyor katlama üyeliği. Onun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemi haftalık on beş bin T L. Onda da milyon milyon biliyorsunuz ki kazançlar sağlandı. Dün de üyelerin e, kuponlarından e, olasılık kombinasyonundan doksan bin küsür kazanç sağlandı. Biliyorsunuz ki kazançları da zaten gözünüzün önünde görüyorsunuz. Ve her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Yeni gelenler için söylüyorum. Arkadaşlar olasılık kombinasyon kazanç sistemi haftalık on beş bin T L. Onda da arkadaşlar sizler e, günlük istediğiniz rakam, ister iki yüz elliden oynayın, ister bin T L'den oynayın, isterseniz beş bin T L'den oynayın. Tamamen bu sizin kararınız. yüzde doksan bir üstü veriliyor artık genel olarak. Yani e, her, her gün ortalama bir kazanç olmuş oluyor.
E, zaten genel toplamında da biliyorsunuz ki haftalık en kötü bir tane ve iki tane de rekor kazanç veriyor. Rekor zaten verdiği zaman üç yüz bin ve dört yüz bin üzeri kazanç sağlamış oluyor. Arkadaşlar çılgın oran, çılgın oran üyeliği de zaten topluluk bölümünde de paylaşım yapıyorum. Çılgın oran üyeliği arkadaşlar e, aynı şekilde bir önceki e, seviye iki fiyatı da aynı devam ediyor. Haftalık yirmi beş bin T L. Bununla alakalı da zaten biliyorsunuz ki daha önceden de bahsettiğim gibi kasa kuponlarımız var. Ekstra üye olduktan sonra ekstra olarak e, satın alıyorsunuz. beş bin veya on bin T L. on bin T L olan yüksek oranlı, beş bin T L olan normal günlük kuponumuz. Dün de e, on üç oranlı kuponumuz vardı. E, beş bin T L olan kazandı. Yüksek oranlı kuponumuz dün yoktu. Ondan önceki gün vardı. Söylemiştim zaten, o da doksan küsur oranla o da kazandı. E, şimdi ekstra kuponların amacı ne arkadaşlar? Bu ekstra kuponlar zaten yeni bir sistem. E, bu tamamen ekstra ve e, atıyorum çılgın oranda, olasılık kombinasyonda, işte diğer kare tahmininde, katlama yönünde üye olanlar ekstra olarak alıyor. Bu da arkadaşlar ne yapıyorsunuz? beş bin basıyorsunuz, on bin basıyorsunuz. E, bu geldiği zaman en azından hem oynayacak hem tekrar üye olacak, devam edecek gücünüz daha çok olmuş oluyor. Amacı bu. Zaten yüksek olan yüksek çıkanlar verildiği için arkadaşlar genel olarak da her zaman kazanç sağlamış oluyor. Değerli arkadaşlar, üyelikten bahsettim. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz arkadaşlar. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, sisteme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen üyelik dışında yazmayın. O an üye olacaksınız, hazırsınız, üye olmak istiyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz, bilgilendirme yapılıyor. O an size tahmin, o günün tahmini gönderiliyor, o günün sistemi. Ondan sonraki tahminler gece herkese aynı anda otomatik gönderiliyor. Oynuyorsunuz, tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ertesi gün bakıyorsunuz. Onun dışında sisteme hiçbir şekilde e, bahise girmeyin, oynamayın diyoruz her zaman. Ertesi gün girdiniz, kazancı çektiniz, tekrardan oynadınız. Bu şekilde çılgın oranda da bunu soran çok oluyor. Arkadaşlar işiniz var. Ne yapıyorsunuz? Ee, gece size kuponlar gönderildi, çılgın oran kuponları. Tıkladınız, oynadınız, kapattınız. İşinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Ertesi gün kazançlara bakıyorsunuz. Kazancı çekiyorsunuz. Tekrar kuponları oynuyorsunuz. Bu şekilde sadece üç dakikanızı alacak şekilde linklere tıklayarak hemen kuponları oynayıp e, işinize bakıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında ilgilenmenize hiçbir şeye gerek yok. Bu kadar basit.
Her zaman söylediğim gibi nedir arkadaşlar? Önemli olan yüksek kazançtır. Biz yüksek kazancı burada her zaman kanıtladık. Her zaman da kazanç sağladık. Bununla alakalı da zaten hep sizlere tekrar ediyorum bunu. Kazanç sistemleri dünya çapında şu anda bu kadar kazanç sağlayan yok arkadaşlar. Ayda yılda bir kazananlar var. Onlar da zaten bizim kadar kazanmış, kazanı, kazanabilecek e, bir sistemleri yok. Normal oynuyorlar. Geldi geldi, gelmedi gelmedi. O yüzden de bu şekilde genel olarak sizlere net olarak bunu tekrardan söylüyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Hayat arkadaşlar ilerliyor. Her gün hayatımızdan gidiyor. Her zaman söylediğim gibi yaşadığımız dünya arkadaşlar bizler için, kendimiz için, hayatımız için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ve her zaman da bir şeylerin önüne geçmemiz gerekiyor. Bir şeyi tamamen garanti almamız, garanti altına almamız gerekiyor. Hayatımıza açıkça bir düzen gerekiyor. Bu düzen doğrultusunda da önünüzde kazanç sistemleri var. Bunları değerlendirin. Bunu her zaman söylüyorum. Bir kere şansa değil, üç kere şansa değil, beş kere şansa değil. Arkadaşlar yedi yüzleri kazanç videosu var ve inanılmaz büyük kazançlar sağladık. Yani şu anda hepsini toplasak haddi hesabı yok ne kadar yapacağının. O yüzden o rakamlara da gerek yok. Zaten her şey gözünüz önünde e, kanıt şekilde var. Ve arkadaşlar her zaman söylediğim gibi hayatta bazı insanlar var. İyidir veya kötüdür. Kötüler her zaman iyilere kötülüğünü bulaştırmak ister ve siz ne kadar da çabalasanız, ne kadar da uğraşsanız karşı taraf size devamlı kötülüğünü bulaştırmak ister. E, kuvvetliyseniz, azimliyseniz hiçbir şekilde size kötülüğünü bulaştırmaz. Şundan emin olun, karşı tarafın seviyesine düşerseniz saygı konusunda, sevgi konusunda, işte kötülüğü konusunda o seviyede düşerseniz o karşı tarafın arkadaşlar kötülüğünü kendinize çekmiş, kendiniz almış olursunuz ve siz kötü olursunuz, karşı taraf iyi olur. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Hep bu şekilde kötülüğünü, ahlakını, saygısını, saygısızlığını bulaştırmak isteyen insanlar var. Her zaman iyi tarafından iyi şeyleri kendinize çekin, kendinize almaya çalışın. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.